Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün e, Özdebir'e girdiğimi söylemiştim zaten, onun hakkında yorum videosu yapmıştık. Sonuçlarımla ilgili konuşacağız ve TÖDER de var aynı zamanda, onunla ilgili de konuşacağız. Arkadaşlar bu arada araya gireyim. Ee, bir önceki videomuzda bir çekiliş var. Ona lütfen katılın. Hem aktif zeka hem de bir adet işler kitabı hediye edeceğiz. Yani aktif zeka çok umurunuzda olmayabilir ama <laughs> e, işler kitabı gerçekten güzel bir hediye bence şu dönemde, özellikle kitaplar pahalı oldu bu dönemde yani. E, bir şansınızı deneyin derim. E, bir önceki videoma gidip yorum atıp beğenip kanalıma abone olup o çekilişe de katılırsanız şansınızı denemiş olursunuz. Yani tavsiye sadece benden. Ee, şöyle söyleyeyim, TÖDER hakkında aslında pek konuşmayacağım. Yani size bilgi vermeyeceğim. Çünkü bazen e, bazı şeylerin kötü geçtiğini söylediğim zaman, ki TÖDER çok iyi geçmedi, E, altta kırıcı yorumlar alıyorum. Bu şekilde mi ilk bine gireceksin gibi. Yani sizi çok taktığımdan değil ama yine de böyle yorumları almak istemediğim için bu konu hakkında bir şey söylemeyeceğim. Ee, öncelikle Özdebir T Y T'm hakkında konuşalım. seksen dokuz yirmi beş net yaptım. Gözükebiliyor mu? Yani benim için iyi bir sınavdı. Matematiğim daha iyi olabilirdi. Kaç yapmışım? yirmi beş buçuk yapmışım matematikte. Matematiğim daha iyi olabilirdi. Onun haricinde genel olarak fenden on beş net, e, sosyalden on altı yirmi beş, Türkçeden de otuz iki buçuk yaptım. Yani benim e, kameram çok kayıyor ya. Benim için iyi bir sınavdı. A Y T'si hakkında çok konuşmayacağım arkadaşlar. Ben A Y T hakkında sizinle on beş tatilden sonra konuşacağım. Çünkü şu an A Y T, A Y T'de çok yeterli hissetmiyorum kendimi ve sınavlara da o yeterli hissetmeme hissiyle girdiğim için normalde yapabileceksem de yapamıyorum bazı şeyleri. Yani mesela sınavdan çıkınca aa oradan mı çözülüyordu ya, o çok kolaymış, düşünmedim daha zordur sanmıştım gibi durumlardan ötürü e, biraz kötü geçiyor denemelerim. Mesela fenden kırk soruyu da işaretlemiştim mesela. Feni söyleyeyim, muhtemelen yorumlarda dalga geçenler olacak ama dört boş on yedi yanlışım çıktı. O yüzden matematik kısmında da kontrol bile etmedim Özdebir'de. TÖDER'de de tam tersi bir şekilde matematiği kontrol ettim ve feni kontrol etmedim. Ama matematikte mesela matematikte arkadaşlar aşırı zor soruları yapmışım yani. Bazı şey ince düşünme gerektiren soruları yapmışım. Aşırı zor demeyeyim ama TÖDER zor bir denemeydi. Gitmişim çok kolay soruları yanlış yapmışım. Bu yüzden biraz moralim bozuldu, üzüldüm. Bunun da fenini kontrol etmedim. O yüzden toplam netlerim yok yani. Ee, ve TÖDER'in T Y T'sine gelince benden, benim, bana göre Özdebir'den daha iyi geçmişti. Türkçe'de otuz yedi buçuk yapmışım. Sosyalde on beş yapmışım. Ama matematik ve fenim çok kötü geldi arkadaşlar. Onu anlamadım. Toplam yetmiş netim falan var sanırım. Düşünsenize mesela Özdebir daha zordu. seksen dokuz yirmi beş yaptım. Bundan yetmiş yaptım. Yani bilmiyorum. Bazen öyle düşüşler yaşanabiliyor. Ee, e, bir de bu videoya da yorum atmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.